Baha Restorant'ın sunduğu Müge ile Portakal Çiçeği devam ediyor.
Evet, şimdi birçok şeye iyi geliyor dediniz, bu e, ağrı bandı diyoruz ama ağrı bant değil, mucizevi <laughs> bir bant bence. E, biraz önce dediniz ki şeker hastalığına da iyi geliyor. Yani şekerden mağdur olan çok insan var aslında ve bunun gerçekten çözümünü bulamıyorlar ve insüline mahkum kalıyorlar.
Evet.
O da iç organlarını mahvediyor insanların. E, şeker hastalığına sahip bir insan bunu nasıl kullanabiliyor?
Şeker hastalığına sahip olan bir insan, özellikle şunu belirtelim. Şeker hastalığı genelde biliyorsunuz kanımızın bir pH'i var. yedi nokta dört diye bir pH yapısı vardır kanımızın. Artı kanı temizleyen de insülin salgısıdır. pH'i de sekiz nokta sekizdir ve karaciğerde temizlenir kan. Yerine göre karaciğer yağlanması olduğunda insanlarda genelde şeker hastalığı baş gösteriyor. İnsülin salgımızın sekiz nokta sekiz olan pH yapısı kanı temizlemeye yetmediğinde, bozulduğunda da şeker hastalığı olabiliyor. Bu ürün karaciğere fazla yük bindirmeden içeriğindeki gümüş iyonu ve ginseng'deki saponinler sayesinde kanı temizleme ve oradaki bakteriyi bir daha diriltmeme özelliği var. Öyle anlatalım. Öldürdüğü gibi diriltmiyor, yani bir nevi kandaki asiteyi gideriyor.
Hmm.
Germanyum sayesinde de hiç ulaşılmayan kılcal damarlara gittiği için, nasıl bilirsiniz durgun suda bakteri oluşur, akan suda oksijen vardır devamlı ve yosunlanma da olmaz. Akan sularda genelde durgun sularda oksijenler yosunlanma olur. Bunun anlamı şudur. Durgun su minerallidir ama durgun olduğu için oksijenle temas az olduğu için etraftaki bir mikroptan o bakteriler de tabii ki yosunlanır. Ha bu kötü bildiğimiz yosunlar, doğada görüyoruz bunu. Ama akıcı kanda bazı da mineraller var, oksijen de varsa içerisinde o kan temizdir ve dolayısıyla şeker dengelenir. Bu ürün içindeki germanyum bir şekilde kılcal damarlara kadar gittiği için orada bozulmuş olan kanı, oksijeni az olan bölgeyi oksijen sağlar. Bu sayede kan her hücreye ulaşacak. Bu bir. Hı hı. İkincisi, ginseng'deki saponinler sayesinde bu kan akışı, tıp tabiriyle kanın viskozitesi düzenlendiği zaman insandaki ağrılar belli bir ölçüde yok olur. Bu iki. Artı gümüş iyonundan bahsettik ki cildimize bunu yapıştırdığımız zaman kendi vücut ısımızın gümüş iyonu sayesinde bu üç unsuru vücudumuza alması sayesinde de başta demin de bahsettik, gümüş iyonu vücuttaki bakterileri de öldürür aynı zamanda bir daha dirilmemek üzere.
Şeker olayı bu değil miydi? Karaciğer yağlanması, kandaki işte temizlenememe, bunları karaciğere yük bulmadan düzelttiği için de bu faydalıdır.
Hı hı.
Ama tabii hokus pokus gibi bir gün iki günlük bir hadise değil. Aşağı yukarı insan bunu iki üç ay kullanmalı. Ekstra bizim dediklerimizi yapar, doğalda düzgün su kullanır. Hakiki kaya tuzunu ya da Himalaya tuzunu da bir şekilde söyleyeceğimiz ölçüde kullanır iseler çok daha kısa sürede sonuçta alınır insanlardan.
Hülya Hanım, ne hissediyorsunuz cildinizde?
Onu konuşuyorduk fısır fısır, inşallah ses gitmemiştir dedik. Ee, içten bir, e, içten ama dıştan değil. İçten bir kıpırtı hissediyorum. Resmen sanki bir şeyler ayaklandı. Şöyle yukarı doğru yürüyor. Psikolojik mi bilmiyorum ama gerçekten e, hafif hafif bir karıncalanarak bir kıpırtı var.
Hı hı.
E, cildin alt katmanında. Evet. Evet.
Dişlerinizin altında, çünkü orada kılcal damarlar fazladır, ta oralar harekete geçiyor.
Evet. Yani şöyle bir şey var. Bir şeyler minik minik bir şeyler sanki yürüyor, böyle çekiyor bir şeyleri.
Hı hı.
İlginç, ilk defa kullandım. Yani bugüne kadar çok maske yaptım ama hiç böyle bir hissi hissetmemiştim.
Hı hı. Ama zaten ekrandan ben şimdi bakıyorum televizyondan, ekrandan da görünüyor yani cildinizi ne kadar gerginleştirdiği, parlak.
Evet. Ki şu anda hiç makyaj yok, bir şey yok.
Evet, hiç makyajınız evet.
Yani Bir krem bile yok şu anda.
yok şu an.
Sadece maskenin verdiği bir krem ve ben çok iyi biliyorum şu dikiş izimin çok daha e, aşağıda ve kabarık olduğunu biliyorum yani sürekli yıllardır.
Evet. Evet. Aşağıda. Hı hı.
Onu kapatmaya uğraşırım çünkü.
Hı hı.
on beş gün sonra bitiminde tekrar programda izleyiciler de görecek.
Hı hı.
Yine makyajsız çıkacağım. Yine bu şekilde hiçbir fondöten, kapatıcı, hiçbir şey sürmeden daha detaylı görmelerini istiyorum.
Tamam. Hı hı. Evet.
Çünkü ben ilk bu ürünle ağrı bantıyla tanıştım.
Hı hı.
Ben de lumbago var üç yerde.
Hı hı.
Ee, Ayten Hanım vardı. Ben Nazife Hanım'la sonradan tanıştım. Ee, bizim furyacımızın, eski e, programcımızın e, karate e, salonu var kardeşinin.
Hı hı.
Orada oturuyoruz.
Evet.
Gezmeye gelmiştim. O dedim yine belim ağrıyor. Yanımda da mıknatıslı bir kemer takarak iyileşiyordum.
Hı hı.
Yanımda da kemerim yok. Ne yapacağım? Var mı bir ağrı kesici bir şey diye sordum. O anda Ayten Hanım geçiyordu ve bir toplantımız var dedi. E, sizi çağırıyorum dedi. E, çok belim ağrıyor. Tamam tam size göre dedi. Nasıl dedim. Gelin göreceksiniz dedi ve ben Fulya'dan izin istedim, gittim. Yarım saat sonra bana bir size yapılan deney yapıldı.
Hı hı.
E, ama önceden bantta yapıştırıldı.
İkisi arasındaki farkı sorun bana.
Hı hı.
Ve e, gerçek söylüyorum, o bant yapıştırıldı beş dakika içinde, beş dakika.
Hı hı.
Yani yarım saat değil, beş dakika içinde ben çok rahat belimi kıtırdatmadan o ağrısız, iğnesiz normal dolaşmaya başladım.
Sonra bir iki arkadaş, işte emekli komiser gelmiş, bizim eski dansçı arkadaşlardan arkadaşlar var. Baktım hep tanıdıklar, İbrahim Bey var. Hayırdır, nasıl ulaştınız? E dedi, bizim oğlumuz da dansçı dedi. O hep televizyondan tanıdığı arkadaşları çağırdı. Çünkü televizyona programa çıkıyordu bize.
Hı hı.
Ee, ve e, mutlu oldum e, hepsini bir arada görmekten. Hepsi, hepimiz aynı, sadece Power Strip'le tanıştık önce. Ağrı kesici. Muzdarip olduğumuz şey migren, baş ağrısı, boyun tutulması ve bel ağrısıydı.
Hı hı.
Onlarla kullanıma başladık ve sonra neden üye olmayalım dedik.
Stres, depresyon.
Ben bir ayrılık yaşamıştım.
Hı hı.
Herkes biliyor eşimden. Ve e, Mayıs ayından beri sürekli çok stresli, dişlerimi sıkıyordum. Dişlerimi sıktığım için baş ağrısı. Onu sıkmamam için de sakinleştirici ilaç vermişti. İsmini söylemiyorum şu anda.
Hı hı.
Doktor. Ee, inanın bantları yüzüme, alnıma, bazen göz altıma, bazen yara uçlarıma yapıştırdım. Baktım ki ben ağlamıyorum. Stresli değilim ve ağrılarım gitti.
Allah Allah.
Ben onu bilmiyordum, o etkisini çok detaylı.
Hı hı.
Dedim ki ben ağlamıyorum artık. En ufak bir şeyde neden ayrıldın dediklerinde sulu gözlü bir şekilde ağlayarak anlatıyordum. Ve depresyon ilacı kullanmadan stresi attım ben. Uykum düzene girdi. Uyuyamıyordum. Dişlerimi sıkarak uyanıyordum. Onlar düzene girdi. Ve Lüleburgaz'dayım yine. Ee, buraya gelmeden önce. Bunun iyi yönlerini anlatırken bir arkadaşım dedi ki benim eşim dedi M S hastası.
Hı.
Kim? Ergin. Ergin benim devre arkadaşım. Yani nüfus kağıdımız eski bizim birazcık.
Hı hı.
elli beş yaşındayız. Ergin'in yanına gittim. Ergin neyin var senin dedim. Ya Hülya sorma dedi. Bir yıl tedaviden sonra dedi düştüm. Şeyde koydu. M S iyice belli bir yaştan sonra kendini gösterdi. Birisi olmadan yanımda ben gidemiyorum. Cuma'ya bile gidemiyorum ki dükkanının yüz metre ötesi değil cami. Mutlaka yanımdaki çocuklardan birini alıyorum dedi. Ben M S hastalığına nasıl geldiğini bilmiyordum ama denge, vertigoya falan çok iyi geldiğini babamda birebir uygulayarak öğrendim. Ve e, babamın ensesine yapıştırdığımda önce inanmadı. Hadi canım ben biraz sonra dedi alırım ilacımı dedi. Bir bakıyoruz ki biz şöyle yan gözle, babam çok inatçıdır. O babam hiç almış koltuğuna başına da dayamamış. Şeyleri, sudokuları çözüyor. Sudoku hastası son zamanlarda.
Hı hı.
Bir saat oldu, bir buçuk saat oldu. Baba ilacını getireyim mi? Yok dedi, ağrımıyor dedi, geçti dedi. O dedim küçücük kağıt parçacığı yaptı baba işte dedim. Aa sahi dedi, ben ilacımı da içmedim dedi. O kadar alışmış ki ilaç içmeye.
Hı hı.
Sanmış ki ilaç e, içmişti akşam üzeri.
Evet.
Hayır, akşam üzeri içirmemiştik daha ve o saatte de içmemişti.
Ay, bu da dedim denge bozukluğu. M S hastası olan arkadaşım da aynı şekilde yarım olarak yapıştırdım hem de.
Hı hı.
Yarısını kestim çünkü yanımda iki tanecik kalmıştı.
Hı hı.
E ben de kullanıyorum, yola çıkacaktım tekrar. Dedim ki ben kıyamıyorum şimdi, yarım, yarısı da bana kalsın dedim. Yapıştırdım. Eşiyle konuşuyorum, Gülen'le konuşuyorum. Gülen muziplik yapıyor, şöyle bakıyor. Direğin arkasında büyük bir kırtasiyeleri var. Ne oldu dedim. Ay çocukluk yapıyor, karşımda zıplıyor sürekli dedi. Nasıl dedim. Kalkmış ayağa böyle, benim dengem yerinde diye. Yemin ediyorum size yarım saat olmamıştı. Ve hemen telefon açtım. Nazife Hanım, ben de yarım tane var ve arkadaşım illa bu banttan istiyor. <laughs> Üye olması getirtmesi uzun, elinizde varsa o gece gönderdiler. yedide e, kargo şirketine ulaştırdılar. Ertesi sabah kullanmaya başladı ve artık e, sürekli e, müşterisi Nazife Hanım.
Ne kadar güzel gerçekten.
<laughs> Bir paketi alıyor, yarım yarım keserek kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve dengede yani şu anda M S hastası, yani raporlu M S hastası.
Ama denge sağladığı zaten çok ortada yani, evet.
Çok ağır yatalaklıktan kurtuldu. Bir tek denge sorunu kaldı.
Hı hı.
Ve çok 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 memnun. Büyük bir destekleyici ürün.
Hı hı.
O yüzden çok güzel.
Evet.
Ee, ben aldım mikrofonu elime. Lütfen size e, etkilerini anlattım. Size paslıyorum tekrar.
Evet. Evet. Şimdi e, bu kemer, mıknatıslı kemer dedi Hülya Hanım. Evet. Mıknatıslı kemerle e, bant arasındaki fark neydi de bant iyileştirdi? Gerçi anlattınız, e, tabii ki de anladık ama bir anda iyileştirmesi.
Mıknatıslı bantlar genelde bilirsiniz. Adı üstünde mıknatıs. Normalde e, genelde onu suyla çalışan çamaşır makineleri, sanayi tipi olabilir, evsel olabilir, araçlar olabilir. Onların borularına takıp kireçlenmeyi önlemek için kullanılıyor genelde günümüzde. Mıknatıs teknolojisi ve kalsiyumla bikarbonatın birleşmemesi için kullanılıyor sularda. İnsan vücudunda da bir nevi kan akışını düzenlemek adına bir manyetik alan oluşturup kan akışını düzenleyeceği söyleniyor. Tamam, faydalıdır, kan oradan akar ama sonrasında o kemer devamlı devamlı kullanıla kullanıla farklı sıkıntılar insana yapabiliyor. Hmm. Ama bu ağrı bantımız oradaki bozuk olan doku, demin e, ekranımızda bir önceki bölümlerde gördünüz, e, damardaki daralmalar, arterlerdeki daralmalar, onları içeriğinde bulunan ginseng'deki saponinler ve germanyum minerali sayesinde o arterdeki daralmalar açıldığı için, düzeldiği için kan akışı düzenleniyor bunun sayesinde ve kan akışı doğal yollarla bozuk olan doku onarıldığı için de daha kısa sürede düzeliyor. Devamlı kemere bağlı kalmıyorsunuz bu bantta. Artı enteresandır. Her ürün günümüzde e, güzel bir sanayi Sektörü oluşmuş, herkes para satıp bir şeyler kazanmak istiyor. Bu ürünü düzeldikten sonra kullanmayabilirsiniz.
Hmm.
Kesinlikle bir yan etkisi, devamlı kullanmanızı gerektiren, devamlı bir alışkanlığınız yok yani vücudunuzda. Düzeldiniz, rahatsınız. Bakın isterseniz doktorunuzdan okey alın, düzeldim mi, düzelmedim diye filminizi çektirin, tomografinizi çektirin, baktırın. Düzeldiğinizi gördüğünüz andan itibaren güç bandımızı arzu ederseniz kullanmayın, vücut onu bir daha yaşamayabilir. Nasıl yaşanıyor? Gıdalardan, beslenme bozukluklarımızdan bunlar bir şekilde yaşanıyor insanlarda.
Evet, şimdi uygulayalım. Bunu uygulamadık.
Tabii. Uygulayalım.
Buyurun. Evet, bugün ben bütün ürünleri tamamladım. Ayağım kalkayım buradan uygulayayım.
Hayır, buradan uygulayabiliriz.
Bur- buradan uygulayayım, tamam.
Şöyle.
Evet.
Bu siz biraz gerdirin vücudunuzu.
Ben
Şöyle yapın.
Böyle.
hiç kullanmıyorum
Evet.
Hı hı.
zaten.
Görünüyor muyum? <laughs>
Az çok oluyor ama dediğim gibi.
Bu mükemmel.
Şöyle.
Hı hı.
Küçük bölümünden açıp bu tarafa aynı tamamını uyguluyorum.
Tamamını mı uyguluyorsun?
Bu şekilde.
Omuriliğimin üstünden.
Evet. Hı hı. Bu şekilde böyle görünüyor da.
Şöyle.
Hı hı.
Evet, dövmemi yaptırdım. Her tarafında sevgi yazıyor. Evet.
Bu şimdi rahat olabilirsiniz. Mesela kırışsa da bir şey olmaz yani.
Hı.
Ama gerdirmeden yapıştırdığınız zaman en ufak bir harekette atabiliyor.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Şimdi bu da e, dilimizin üstüne.
Solar Strips'imiz.
Evet, bunun ismini bir beceremedim ya.
Solar.
Bunu da deneyeceğim. Merak ediyorum ben.
Hı hı.
Bunu da böyle açıyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Açıyorsunuz.
İçinde incecik
Doğru mu açtım?
Evet, doğru açtınız.
bir şey var yakından.
Evet, içinde şöyle bir şey çıkıyor. Bu şekerler var ya, ağız kokusuna iyi geliyor mu? Hani onlar iyi geliyor ya.
Ağız kokusuna iyi gelir çünkü ağız kokusu
Dilimize mi yapıştırıyoruz?
Dilinizin üzerine. Evet. Ondan sonra damağınıza yapışıp tükürük bezlerinden. Hı hı, bu kadar.
Çok da güzel değil tadı.
Değil mi?
Hmm, biraz tuzlu gibi.
doğal olduğunu oradan anlayın. Sonuçta germanyumu mentol tadında, limon tadında vücudunuza alıyorsunuz.
Germanyum mu? Fitoplankton var içinde.
Evet, limon aroması var, nane aroması da var ama tuzlu.
Evet.
O aroma algılamayın onu.
Şekerli değil.
Mineraldir tamamı onların.
Fitoplanktonların evet
otuz yedi buçuk gram fitoplanktonun özü.
Evet.
özü var.
Oh, otuz yedi buçuk gram fitoplankton aldım şimdi.
Evet, otuz yedi buçuk gram tam.
Evet.
Ha? <laughs>
Japonlar yüksek derinlikten özellikle suyu çıkarırlar, bir pervane ile bir perdeye püskürtürler, arkasına düşen tuz tabakaları düşer oraya ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş altmış beş mineralli tuz üretirler.
Ondan mı bu tuzlu?
O da doğal tuz var onda ve normaldir çünkü tuz, şunu unutmayınız, herkes yanlış biliyor.
Hmm.
Vücudumuzun yüzde yetmişi, kanımızın yüzde doksan ikisi su iken kanı hareket ettiren tuzdur. Çok önemli bir unsurdur tuz.
Hmm.
Beyindeki melatonin ve serotonin denen mutluluk hormonunu tuz yeniler. Kemik
Ama hani çikolata yeniliyordu?
Çikolata melatonin ve serotonini dengeler, belli bir oranda yenilemez.
Hmm.
Artık kemik jölesini tuz yeniler. Kireçlenmenin sebebi hakiki tuz kullanılmamasıdır. Siz bununla hem doğal germanyum aldınız, hem kanımızın hareketine lazım olan doğal tuzu alıyorsunuz.
Hı hı.
Kemik jölemizi yenileyecek tuzu alıyorsunuz. Ekstradan duyguların düzen içinde olmasını da tuz sağlar. Vücudun hidroelektriğini o sağlar.
Ben şimdi eve nasıl gideceğim bilmiyorum, böyle koşa koşa mutlu bir şekilde.
Siz aynı zamanda Power Strips'i iki omur bölgesi arasına hem sağ bölgenize hem sol bölgenize yapıştırdınız.
<laughs>
Normalde hanımefendi M S hastalığından bahsetmişti. M S hastalığı genelde omurilik soğanından kuyruk sokumu kemiğine kadar olan bölgelerde bir nevi iltihaplı olabilen, oradaki asitleşmenin oluşturduğu farklı bir hastalıktır. Güç bantlarımız, Power Strips'imiz normal şartlarda kan akışını düzenlediği için oradaki başta iltihap oluşumunu engelledi. Kan akışı belli bir düzene girdiği için de omurlar arasındaki kemik jölesinin kendini yenilenmesini sağladı. O yüzden o hasta arkadaşımız sağlıklı bir yaşam sürebilir bundan sonra. Tabii bunun
Zaten şey de bekliyor.
Bundan.
Evet, solar strip bekliyor.
Hmm.
onu kullanırsa da kanı daha temiz olur, daha düzgün olur, dinç kalkar, yorgun yatıp dinç kalkar.
Evet.
Ben bir şey soracağım.
Mesela
Çok üşüyordum. Yani buraya soba falan kurdurttum hatta.
evet.
Şu an böyle bir ısı var içimde. Bu hangisinden kaynaklanıyor?
Kan akışınız kan akışınız arttığı için direkt ondan o omurilik bölgenize yapıştırdınız, direkt etkiledi o.
Banttan mı, bundan mı? Hmm.
Nasıl insan elini tutar ısınır, kan akışı hızlandığı için ısınırız. Tamam, onun etkilemesi ayrı. Belki bu tür ürünler radyasyon yayıyor, fön makinelerinin yaydığı gibi, ama bununla direkt kan akışınızı hareket ettirdiğiniz için ısınıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela çok enteresan bir şey geldi aklıma. İnsanlar yazın bol su içerler, kışın az su içerler. Ne derler?
Evet.
Tuvalete gideriz.
Hı hı.
Halbuki kombiniz çalışsın, peteklerin içinde su olmazsa üşürsünüz.
Hı hı.
İnsan kanı da öyle. Kan hareket etmezse, kanınızda su olmazsa üşürsünüz.
Hmm.
O yüzden kışın yaz kadar su içmeniz lazım ki sıcak olasınız. Siz şu an doğal bir takviye ile Power Strips'i kullanaraktan kanı hareket ettirdiniz.
Hmm.
Bununla birlikte düzgün su içen bir insan da olsanız üşümeniz de ortadan kalkar.
Wow, çok iyi. Evet.
Çünkü aynı zamanda bunun içinde bulunan ginseng'de manezyum minerali de vardır. Onu da söyleyeyim ben size. Manezyum, kalsiyum, zaten germanyumu alıyorsunuz direkt olarak.
Potasyum.
O zaman saçlar, tırnaklar direkt
Gümüş.
Aynen.
Kesinlikle bu uzun vadede devamlı düzgün kullanıldığı takdirde kan yenilemesine de yardımcı olacağı için faydalı.
sağlıklı bir şekilde.
Tıbben demin de bahsettim, bir buçuk ayda bir kanımızdaki su kendini yeniliyor.
Hı hı.
Bu ürün zaten paketinde on beş tane olan bir ürün. İki paket alanda otuz tane aile bile kullanabiliyor. Biri iki gün gittiğine göre bir paket iki gün yetiyor insana.
Bu da bir ay içerisinde kanın yenilenmesini sağlar iki paket alan bir ailede ve onda çok güzel faydalar görülür. Hmm. Hatta çocuksa veya ufak bölgede bir problem varsa kesip de kullanabilirsiniz. Böyle olduğunda ailede ettiğini göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Toplantınızdan bir daha bahsedin isterseniz.
Evet, toplantımız yarın saat üçte, şey birde başlıyor, saat on üçte. Antalya'da Akra Barut Otel'de. Ürünleri de temin edebilirsiniz. Gelip e, sağlık hakkında sorular da sorabilirsiniz.
Hı hı.
Ve evet, tabii ki yardımcı olur arkadaşlar.
Şikayetleriniz varsa e, yardımcı olabilirler. Evet, Amerika'dan gelen,
Bekleriz.
Kulübümüze katılabilirsiniz
evet,
Evet, evet.
diyeceksiniz.
Amerika'dan gelen uzmanlar e, var.
Amerika'dan e, şirket yetkilileri gelecek ve bu Türkiye'de daha güzel ciddi çalışmalar yapacağız.
Evet. Evet. Efendim, e, umarım faydalı olmuşuzdur. Umarım e, sizi bilgilendirmişizdir. E, gerçekten değişik. E, ben bunu birebir burada yaşadım, uyguladım. Siz de <laughs> gördünüz. E, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız yarın saat birde e, dedikleri gibi Akrobarit Otel'de e, daha detaylı bilgiler edinebilir, öğrenebilir, ürün temininde bulunabilirsiniz.
Sizi de bekliyoruz.
Sizi de bekliyoruz tabii ki.
İnşallah, inşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum
Biz
Biz teşekkür
faydalı
teşekkür ederiz.
ederiz.
bilgileriniz için. Çok sağ olun. Haftaya çarşamba görüşmek üzere diyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi bir hafta sonu geçirin. Ben geçireceğim, koşa koşa eve gideceğim şimdi. <laughs> Amuda kalkacağım, bakalım yapabilecek miyim? Hatta ters perende atacağım. <laughs>
Bahar Restoran Müge ile Portakal Çiçeği'ni sundu.